Şu Diyarbakır içinde sevdiğim var bir tane. Çal kekem çal.
Sikerim o sizin olmayan beyninizi. Adamı hasta etmeyin. Bir hastanede konuşturmayın.
Vine'ınız yok mu? Çok mu fakirsiniz? Android'e gelmedi mi? Bize ne amına koyayım? Artık Vine'ınız var mı? Android'e geldi mi? Hele şükür amına koyayım.
Çipet pet, çipet pet. Bunlar çipet pet ama lezzetli çipet pet değil. Pırr cak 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 cak.
En sevdiğim komedyen Yeni Mahalle'de Michael. Channel'da pis işler. Ayşe'nin ömrüne yine de dayanamam ben. Ouch. Ouch. Ouch.
Ne yapayım? Osurayım mı? Ne yapayım? Osurayım mı? Ne yapayım? Devam et, beni delirtme.
Allah belanı versin inşallah. Erdoğan'ın götünün kılı.
Ama şimdi ben söylüyorum. Alanya'ya küçüktüm, ufacıktım, çok
Hoşçakalın.
Canım bana kaç olur?
Seni tatlı çocuk sana üç yüz dolar full muamele.
Ve ona dedim ki, sen miydin sevgilimi çalan?
Çocuğum ama, çocuğum ama geldi hanım. Çocuğum ama, çocuğum yalarımız var. Çocuğum...
Abi kaynana ne yaptın bize? Kapa kapıyı, roman oynuyoruz be ya.
Berna, saçında kene var, topla topla gene var.
Sen nasılsın evladım? Okul iyi mi okul? Aman dikkat edin kendinize, dikkat. Aman çok kötü. Allah sen çok büyük yarabbim.
Aşkım çok içme ne olur. Yani biliyorsun aklım sende kalıyor sonra. Yani ne alakası var kıskançlıkla? Aa sensin salak. Ha, ha. Teyze Cocumuyor Sokak ne tarafta biliyor musun acaba?
Neresi yavrum?
Cocumuyor Sokak.
Vallahi onu bilmiyorum evladım. Şuradan bir sorun.
Ya şimdi saçmalama. Emre benim çocukluk arkadaşım, yıllar biz onun aynı yatakta falan uyuyoruz da hiçbir şey olmaz yani. Sen kıskandın mı beni?
Sesim duyuluyor mu?
Evet.
Dublörümü çağırmadım, kusura bakmayın.
Ya uyuma, konuşalım. Ne yapardık mesela? Sen burada olsaydın mesela. Ne yapardık?
Oha, Justin Bieber.
Hello.
Hakan Bey, Hakan Bey, yeni mutfağınıza alıştınız mı bakalım?
Oğlum sana ne? Gider misin sen? Abi hadi, hadi dışarı. Hadi abi, hadi abi.
Bir, iki, üç. Yapsana lan. Kanasın dünya, yansın oldu olacak halimiyle. Canım ben ayrılmak istiyorum artık ya.
Bence birbirimize bir şans daha verebiliriz.
Senin Allah belanı versin ya. Karşınızda Ziyadur Beykozlu yüzüşü. Abi Vine'da fenomenim ya.
Bir bitmedi.
Amına koyayım
ben, amına koyayım.
Aşkım hadi kalkalım.
Tamam, hesabı isteyelim.
Oo saat kaç olmuş ya?
Aşkım nereye? Aşkım hesap.
Eve sıkıyor bak bak eve sıkıyor. İlgiye bak. Size bak eve. Kes sesini be. Sus bir be. Sus.
Beyler bu gece dışarı çıkmayalım ya, çok yorgunum.
Hakan.
Hakan.
İndirince.
Aşkım ne yapıyorsun?
Hiç ne yapayım aşkım ya? Uzanıyorum öyle. Yatacağım birazdan, uyuyacağım herhalde ben de.
Abi kaynanadan attın, bize de attın, bize.
Ziya, Arda, Papa, havaalanı keyfi. Yine inanılmaz yakışıklıyım ya. Of.
Sonra Hakan Hakan diyorum. Çıkmıyor falan. En sonunda.
Karabasan gelmiş sana.
Evet.
Arada Bursa'dan gol bir mi var? iki iki mi? iki iki mi? iki iki Bursa'dan. iki bir mi?
Ziya Cem seni sordu. Profiterol. Sütlaç. Oğlum sütlaç. Baksana oç. Bari bahçeyi çekeyim. Hmm. Çok iyi mizah. Müthiş. Laz ya. Nazlı. Baksana.
Bebeğim.
Gece bahçede onları gördüm. Kimleri? Hakan kızla. Ziya'yı. Seninle bir o yana, bir bu yana kalmadı hiç kal. I'm at Cadde Midpoint uh, W slash twenty-six others.
Ara sıra bile beni aramadın. Sesimi duyunca demek çıkaramam.
Cocumuyor ama. Cocumuyormuş. Cocumak nasıl komik değil mi?
Sonu nerede?
Hadi dokun içinden geldiyse.
Çok zoruma gidiyor sensiz.
Buyurun.
Ahlak masası.
Kanundan kaçılmaz.
Girene, girene, kazanacak. Acımadı ki.
Dört. Adil birader cocumuyor mu?
Gözüm önüne amına. Ne oluyor amına koyayım?
Yok çocuğum ama dedi ben mi dedi gelmeyecek.
Nasıl iyisin? No, neto. No, je ne sais pas.
Tabi tabi alıyoruz ihaleyi. yetmiş iki trilyon mu? <laughs> Bunlar da para mı? Abi Sıla çok iyi ya.
Hangisi lan?
<laughs> Gayet abi Milli Asla.
Aslında iyiyim gerçekten. Çapraz yatıyorum yatakta. Canım ne isterse onu yapıyorum.
Barbara herhalde. Barbara. Manken olan.
Abi bu şarkı baydı ya, değiştir.
Biliyor abi.
Has siktir oğlum. Nirvana herhalde. Nirvana. Grunge olan. Hello, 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 wow, wow. Uzaylılar neden Beko kullanmaz abi?
Niye kanka?
Çünkü Beko bir dünya markası. Abi çocuğumu ya. Gamze bir bakar mısın?
Niye çağırdın sen? Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Televilerin veda zamanı. Dipsi. La la. Pa.
Alo Buse. Berçin'in babası iflas etmiş. Aynen tipsizin tekiydi ya mal. <laughs>
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, püf, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Peki aşkım bir şey soracağım. Peki o kadar insan içinde neden ben? Yani neden ben? Karşınızda Ziya Türk Beykoz yürüyüşü.
Bana bir yazı yazanlar olursa onun anasının amına fok koyarım, tamam mı? You motherfucker.
Ay canım benim, sana var ya, sana orada ye, yerim yerim.
Derneği itiraf edecek Firdevs Hanım. Behlül'le ne ilgisi var?
Peki neyimden hoşlandın? İlk, ilk hava. İlk. <laughs> Ben de seni çok seviyorum. Aşkım o heriften hiç hoşlanmadım. Kim o takip etmişsin? Bana ne ya, siktirtme belasını. Allah Allah. Ziya! Sence de biraz hızlı gitmiyor muyuz?
Ben seni televizyonda görüyorum.
Kime? Abi ne olur yavaş döndür, gözünü seveyim ne olur abi yavaş. Abi, abi yavaş, abi, abi yavaş yavaş.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Hayır. Oh.
Diyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar.
Pardon. Sizde Cocumuyor ama bulunur mu acaba?
Ne?
Cocumuyor. Pardon. Sizde Cocumuyor ama baskılı tişört var mı acaba?
Ne?
Cocumuyor ama. Pardon. Cocumuyor ama dizisinde siz mi oynuyorsunuz acaba?
Ben epeydir işsizim ya.
Ee, şimdi sizlere fakir WhatsApp'ı taklidi yapacağım. Pardon, o içtiğiniz Cocumuyor mu acaba?
Anan.
Tatile gidemiyor musunuz? Çok mu fakirsiniz? Bize ne amına koyayım?
Merhaba, ben Emre Altuğ. Gel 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 güzelim. Gel, hiç çocuk yiyecek. Alsancak trendeyim bu gece. Bihter.
Canım.
Cocumuyormuş.
Biliyordum.
Hayır Melis o eve sen o eve gittin yani. Bravo, alkışlıyorum aşkım yani. Bravo yani, bravo. Hayır biliyorsun ya, sinir oluyorum orospuya.
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. Dedeciğim.
Örnek bir cumhuriyet kadınını bugün ne giysem podyumda görmekten mutluluk duyuyorum. Ayakta alkışlıyorum.
Ali varmış. Hadi çek. Çekiyorum. Ali varmış. Ya bu ne?
Of, eve yine yalnız dönüyorum ya.
Söyle mi? Söyle söyle.
Alo, Bursa ne haber? Kızım akşam Serdar varmış Sole'de. Ha, Berkcan alacak bizi yapma evden. Ha, Berkcan'a bitiyorum ya.
beş liraya coşmuyorlar, beş liraya. beş liraya coşmuyorlar.
Benim oğlum.
Yani şimdi burada olsan boynundan öperdim mesela. O da belki biraz aşağılara <laughs> inerdi.
Amına kodum Allahsızları. Kendini sevdirmeye çalışıyor da amına puh, amına kodum kaşarları. Ananızı sikeceğim sizi.
Aşkım ya, imitasyon gözlük takma artık. Çok zararlı.
Yo, ben hep takıyorum. Aşkım saçmalama ya, cin falan yok.
Safi Bey ne yapıyorsunuz?
Berna, saçında gene var, topla topla gene var.
Veremem, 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 veremem.
Aa!
Ben dedim korkmaz diye.
Kimseyi koyamadım yerine yeniden, saymadım sayamadım.
Elamet geldi.
kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.